Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Brawl Stars'ta Mortis'in hiper şarjını alamıyorum. Nedenini sormayın çünkü on birinci seviye değil ya, o yüzden. Aslında almayı düşünmüyorum. Neden derseniz zaten beş bin altın karşılığında alabiliyoruz ya. O yüzden onu şey yapmayacağım, umursamayacağım. Draco'nun hiper şarjlı rozetini alacağım. Şurada koleksiyon paketini işte gitmeden almaya çalışacağım. Tabii onun için de şey yapmam gerekiyor. Ee, Draco'yu on birinci seviye yapmam gerekiyor. Bildiğiniz gibi zaten on birinci seviyedeyken bu teklifin şeyi düşüyor ya. Ee, bir de hiper şarj alırsanız teklif fiyatı düşüyor da sadece koleksiyon paket olarak satılıyor ya elmas karşılığında. O şekilde alacağım. on dokuz saat yirmi dört dakika kalmış bu arada. Onun için de altın biriktirmem gerekiyor. Ulan Draco, ne masraflısın ya. Keşke zamanında yapsaydım ama yapmadım. Şu an sekiz oldu gördüğünüz gibi. Şu an sekizde. Draco sekizinci seviyesinde. Daha üç seviyesi daha var.
No rest for the wicked. Oh, that's smart. Jeez Louise.
Yani gitmezsen öyle yok ederim işte Rico.
Jeez Louise. Jeez Louise.
Yesinler orada birbirlerine.
Diyeceğim ama ben de riske giriyorum şu an. Oha, ne oluyor lan? Höst.
Jeez Louise.
Oha. Ulan Rafs.
Oh, that's smart. Gosh darn.
Hiçbir şansım yoktu zaten. En kısa nasıl, e, altın biriktiririm bilmiyorum. Kupa yolunda var.
I'm a coming, I'm a coming.
E, bir de bu şey kısımda vardı herhalde. E, neydi onun adı? Hani karakterlerin ünvan aldığımız yer vardı ya eskiden. Oradan alabiliyoruz herhalde. Gerçi altın gözükmüyor. Siz gördünüz mü? Bunu da yorum kısmına yazarsanız güzel olur. Ben görmedim açıkçası.
That's smart.
Ne oldu Edgar?
Kids today.
Lan yürü git lan. İki çakala bak ya. Şu yeni karaktere de artık bir nerf getir ya.
No rest for the wicked.
Supercell.
Jeez Louise.
Nerf getirmedin.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Biz de acısını çıkarıyoruz. Acısını çekiyoruz şurada. Oyuncular olarak. O Cenk, Jake Young karakteri var ya, onun gibi, ilk geldiği gibi acısını çekiyoruz. Cenk Young bildiğiniz gibi çok güçlü bir karakter ya. Herhalde ona da nerf geldi, artık kimse kullanmıyor diye düşünüyorum. Buna da öyle ol- olur umarım. Artık buna da bir nerf getir yani. Supercell. Bununla uğraşmaktan sıkıldım ya.
Oh, that's smart.
Ne oldu? Balık gibi avlarım seni.
Kids today.
Ama bunu da kaybettim nedense. E, her zaman kazanamayız ki. Kaybetme de var. Ne oluyor lan? Oo, efsanevi. Lumi demişken Lumi'nin de hiper şarjı çıktı. Çok iyi. Aslında Lumi'yi almayacaktım bu hesabımda ama neyse. Draco'yu almayı düşünüyordum. Draco'nunki çıksa iyiydi. Hiper şarjı. Gördüğünüz gibi burada rozet paketini görebilirsiniz. Neyse şey yaparım ben, hallederim. Bu arada aydınlatmayı açacağım. Tekrar karardı ekran. otuz bir elmas daha gerekiyormuş. Ee, rozet paketi için. yirmi sekize getirebilmem gerekiyor. yirmi sekize getirebilmek için de o yani yirmi sekize getirene kadar o çoktan gitmiş olur. Evet. Şu an Chester'ı alacağım şimdi.
Suckers.
Evet. Chester'ı alacağım. Supercell hep böyle yapıyor ya. İyi Allah'tan ana hesabımda Bonnie'nin rozet paketini alabildim yani.
Or not to brawl? Was that a question?
Alamasaydım bir sürü küfür yağdıracaktım Supercell'e.
I love you all.
Oh, you're so big. Another satisfied customer. Teamwork for the win!
This is our moment.
Yeah! I Oh my god, hashtag pain.
Let's make this an unforgettable moment.
Surprise! Teamwork for the win! Yeah! I'm only joking.
Show me some energy.
Teamwork for the win! Yeah! You go first.
This song is for you all.
I'm YouTube famous. Hashtag oh my god, hashtag pain.
Aynen. YouTube favorites.
Show me some energy.
Jenk Yong hadi.
Let's make this an unforgettable moment.
Teamwork for the win! Yeah! Oh, hope that made you feel better. Love the hate.
Hehe, let's go.
Win! Yeah! You go first.
For my friend.
I'm only joking.
Show me some energy.
Yes.
Thank you all for making me look. Teamwork for the win! Yeah! You go first.
Lol.
Keşke zamanında yapsaydım ya. <clears throat> on dokuz saat kala kala şey yaptım işte. Ee, olmadı. yirmi sekize getirene kadar oho, bayağı bir zaman geçer. bin burada. bin de burada. Yani bin, iki bin deseniz bin, iki bin, iki bin beş yüz falan yapıyor. iki bin beş yüz de sizce ben yirmi sekize kadar getirebilir miyim? Getiremem. Getirsem bile yetmiyor aslında. Onun için de otuz sekiz yapmam gerekiyor. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Evet. Aboneyseniz ve like attıysanız buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Akşam görüşürüz. O zaman bay bay.